Merhaba sevgili tıraş severler. Yine bir sakal tıraşı videosunda beraberiz. Yine klasik bir ustura tıraşımız olacak. E, aşağı yukarı iki aydır video çekmiyordum, sakal tıraş videosu. Fırçamız sıcak suda bekliyordu. Onu birazcık daha ıslatıp canlandırıp köpürtmeye başlayalım. Ha, bu arada tıraş sabunumuz Berberbey tıraş sabunu. Kendi ev yapımı tıraş sabunum. Biliyorsunuz, beni izleyenler bilir zaten. Birçok kişi sabunumu kullandı. İnternet üzerinden satış devam ediyor. Türkiye'de bulunan nadir el yapımı tıraş sabunlarından birisi. Sakalımız uzadı. Kendi yaptığımız sabunla kendi kendimize tıraş olalım. Uzamış sakallarımızdan kurtulalım dedik. Aha. Hemen oraya bir tane nazar boncuğu geldi. Köpük. Bu sakal herhalde üç haftalık var. En sonki tıraş videosundan sonra bir kere makineyle aldım. Artık sıkmaya başladı, rahatsız etmeye başladı. Yüzümüzde jileti özledi. Cilt. Sakal o kadar uzamış ki. Yani ben bu kadar uzatmazdım. Bir saldık, böyle gitti. En son bu kadar ameliyatta olmuştum. Hastanede yatmıştım. O zaman uzamıştı. Köpüğümüz yeterli bence. Hemen turuncu usturamızı alalım. Önce permaşarp. Tek kullanımlık permaşarplar. Berberlerde olan. Çıkartalım, açalım, açıl susam açıl diyoruz. Sonra jiletimizi usturaya takıyoruz tabii ki de. Şöyle takalım. Hop. Bu permaşarpta yapışkan var ya, salmıyor jileti. Hemen takamıyoruz. Taktık. Şöyle bıyıklarımızın ucunu alalım. Köpüğünü. Başlayalım.
Hı hı. Yaprak döner gibi. Hop düştü. Sakal uzun olunca ağırlık yapıyor ve düşüyor. Böyle boğaz altına aldık. Temizledik. Şimdi gelelim yanaklara.
Yuvarlandı gitti. <laughs> Oldu gibi sanki. Oh. Su kesildi. Şansa bak. Az önce Manavgat Şelalesi gibi çağlayan çeşme şimdi kurudu. Biraz da bıyıkları düzeltelim. Çünkü bıyıkların altı uzadı.
Aa, su gene geldi. Evet, iyi kötü yüzümüzü yıkadık. Bıyıklar daha sonra biraz daha detaylı yapacağım. Bu aralar e, şu After Shave balsam çok hoşuma gidiyor. Orient balsam neliydi? Hassas ciltler için yeşil yazılı. Ben bunu WhatsApp, WhatsApp neydi ya? WhatsApp mıydı neydi? Watson, Watson. Heh. <laughs> WhatsApp mıydı neydi? Oradan aldım. Ee, bayağı güzel kokusu. Ciltte yağlı yağlı bırakmıyor. Koku yaz aylar için ideal bir koku diyoruz. Hemen sürelim. Bu arada firmayla falan alakam yok ama oradan denk geldi aldım. Hoşuma gitti. Müşterilerin de bayağı hoşuna gitti. Fiyat da uygundu. Tavsiye ederim. Yani değerlendirin. Almak isteyen, kullanmak isteyen olursa. Yüzde şey kalmıyor. Çamur gibi böyle yapış yapış falan olmuyor. Tıraşımız bitti. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.